Evet sevgili seyirciler, MTürk T V ekranlarınızdayız ve şu anda Haberiniz Olsun programında sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört Salı ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Ve ilk haberimiz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan. Erdoğan Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlandı ve Gezeravcı ile görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki ilk Türk astronotumuz Alper Gezeravcı ile video konferans görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşmeye ilişkin şu paylaşımda bulundu. İnsanlı ilk uzay misyonumuzun Fer- Fergani, Ali Kuşçu, Cezeri gibi ilim yolcularının mirasını bir adım öteye taşıyacağına inanıyorum. Alper Gezeravcı, Milli Uzay Programımız kapsamında gerçekleştirdiği bu kritik göreve, görevle çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm milletimize ilham kaynağı olmuştur. sekiz ay süren yoğun bir hazırlık sürecinin ardından uzay yolculuğuna başlayan astronotumuz istasyonda gerçekleştireceği bilimsel deneylere, deneylere ilk günden itibaren başlamıştır. Fizikten kimyaya, biyolojiden malzeme bilimine çok farklı alanlarda gerçekleştirilecek deneylerin başarıyla tamamlamasını ümit ediyorum. Bu görevle birlikte çocuklarımızın ve gençlerimizin uzaya olan meraklarının daha da artacağına inanıyorum. Uzay alanında yaptığımız eşsiz yatırımlar inşallah uzun vadede ülkemize çok önemli getiriler sağlayacaktır demiş Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Biz de çıkılan bu yeni yolculukta inşallah ufkumuz açılır ve daha ileride, daha iyilerine kavuşuruz diyoruz. Bilimin her, her konusunda, bilimin her dalında biz gerçekten ilerlemek zorundayız. İlim bize çok şeyler mutlaka katacaktır. Pozitif ilimlerde ilerlemek ülkemizi de muasır medeniyetler seviyesinde en üst seviyeye taşıyacaktır. Benim buna inancım tam. İnşallah bu bir ilk olur ve bundan sonrası da hayırlısıyla devam eder diyor ve bir diğer haberime geçmek istiyorum. Evet sevgili seyirciler, altı ilde silah imalatçısı ve silah kaçakçılarına operasyon düzenlendi.
Düzen altı ilde silah imalatı ve silah kaçakçılığı yapan şahıslara yönelik düzenlenen Mercek on operasyonlarında doksan üç ruhsatsız tabanca ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya altı ilde silah imalatı ve silah kaçakçılığı yapan şahıslara yönelik düzenlenen Mercek on operasyonlarında doksan üç ruhsatsız tabanca ele geçirildi. on iki şüpheli gözaltına alındı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada milletimizin bilmesini isterim ki halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız ifadesini kullanmış ve operasyonlarda altmış beş adet namlu, yetmiş yedi adet çeşitli tabanca parça ve tertibatı, kırk sekiz adet dokuz milimetre çapında tabanca şarjörü ve iki yüz otuz sekiz adet dokuz milimetre ve yedi altmış iki tabanca fişeğine el konulduğunu ifade etmiş. Sayın Erli, Sayın Ali Yerlikaya'ya biz buradan e, operasyonlarda e, başarılarının devamını e, diliyoruz. Çünkü gerçekten bu operasyonlar ülkemiz için çok önemli. E, terör örgütleri, suç örgütleri, uyuşturucuyla mücadelede e, kararlı duruşuyla Ali Yerlikaya'yı biz bir defa da buradan takdir ettiğimizi ifade ediyor ve e, operasyonlarda başarılarının devamını diliyoruz ve ayağınıza taş değmesin diyor ve bir sonraki haberime geçmek istiyorum. Kış Gençlik Olimpiyat Oyunları tarihinde ilk madalya. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Gangwon iki bin yirmi dört Kış Gençlik Olimpiyat Oyunlarında ikinci olarak oyunlar tarihindeki ilk madalyamızı kazanan kısa kulvar sürat pateni milli sporcumuz Muhammed Bozdağ'ı tebrik etti. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak şu ifadeleri kullanmış. Güney Kore'nin Gangwon eyaletinde düzenlenen iki bin yirmi dört Kış Gençlik Olimpiyat Oyunlarında kısa kulvar sürat pateni bin metre finalinde ikinci olarak oyunlar tarihindeki ilk madalyamızı kazanan milli sporcumuz Muhammed Bozdağ'ı tebrik ediyor. Başarıda emeği geçenleri kutluyorum. Ülkemizin müsabakalarda her branşta adından söz ettirmeye devam edeceğine canı gönülden inanıyorum demiş. Ve biz de hem sporcumuzu hem yetişmesinde emeği geçen tüm e, antrenörleri biz buradan tebrik ediyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz sevgili izleyiciler. Ve bir diğer haberimize geçiyoruz. Yine spordan bir haber. Bu sefer Fethiye Spor'la ilgili bir haber.
Demir'den Fethiye Spor'a tam destek. Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye Belediye Başkan aday adayı Mehmet Demir, Fethiye Spor ve İnegöl Spor arasında gerçekleşen maçı e, taraftarlarla birlikte izlemiş. Sahada beraber onlarlaymış. E, ilçenin takımına destek vermiş Sayın Mehmet Demir. Maçın sıfır sıfır sona ermesine rağmen Demir'in spora ve özellikle Fethiye Spor'a olan bağlılığı e, dikkat çekmiş. Demir hedef P T T birinci Lig demiş. Mehmet Demir maç sonrasında yaptığı açıklamada bir kentin e, en önemli unsurlardan bir tanesi sporun ve sporcuya e, verdiği destektir demiş. E, o kentin kalkınmasında kritik bir rol aldığını ifade etmiş. Sahaya her çıkışta kalbimiz lacivert beyaz atıyor diyerek Fethiye Spor'a olan tutkusunu dile getirmiş Sayın Mehmet Demir. Biz de Fethiye Spor'un başarısı için e, ne gerekiyorsa biz de yapmak istiyoruz. Çünkü Fethiye Spor gerçekten önemli. Spor bizim için önemli. Gençlerimiz için önemli. Başarılar bizi gururlandırıyor. Biz de Fethiye Spor'un başarılarıyla artık gururlanmak istiyoruz. Atkımızı, bayrağımızı alıp maçlara gitmek istiyoruz. Coşkuyla takımımızı desteklemek istiyoruz ve bu başarılarla biz gurur duymak istiyoruz. Fethiye Spor inşallah çok iyi yerlere gelir. İlerleyen dönemde biz Fethiye Spor'u birinci ligde de görmek istiyoruz. Başarılarına başarı katmasını temenni ediyoruz Fethiye Spor'un sevgili izleyiciler. Ve bir diğer haberimiz ise e, asayiş haberi, müebbet hapis cezasına çarptırıldı deniyor haberde. Fethiye'de eşi iki çocuk annesi Sevim Çet'i öldürerek ormanlık alana attığı suçlamasıyla hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen Özgür Çetin duruşmasında mahkeme heyeti kararını verdi. Tutuklu sanık Özgür Çet duruşmadaki son sözünde olayı çocuklarımı düşündüğüm için yaptım ifadelerini kullandı. Fethiye'de tartıştığı Sevim Çet'i bıçaklayarak öldürüp cesedini ormanlık alana bırakan Özgür Çetin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılandığı duruşmada karar çıktı. Fethiye birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Özgür Çet takım elbiseyle hakim karşısına çıkarken duruşmaya acılı anne Emine Kaçar ile acılı baba Mehmet Kaçar, avukatlar Hayal Özenç ve Ayşegül Cesur ile tutuklu sanık avukatı Osman Alper Olgun hazır bulundu. Duruşmada iddia makamının tutuklu sanık hakkında mütalası tekrar edilirken tutuklu sanık Özgür Çet mütalaya karşı savunmasında eşiyle tartışmalarının giyim tarzı ve birlikte olduğu arkadaşlarından kaynaklandığını belirterek olay günü yaşanan tartışmada kullanılan bu çocukların senden olduğuna emin misin dedi. Günah, günahın bir tanesini sen temizledin diye söyledi. Ben kendisine ayrılmak istiyorsan ayrılalım dedim. Ancak o kendisinin ayrılmak istemediğini kendi ailesine bile söyle, söylemişti dedi.
Öldürülen Sevim Çetin annesi Emine Kaçar ise neden benim kızımı öldürmüş? Çocuklarını düşündüğü için mi öldürmüş? Söylediklerinin hepsi yalandır ve iftiradır. Sanığın cezalandırılmasını istiyorum ifadesini kullanmış anne, acılı anne. Evet, haklıdır, evladını kaybetmiştir. En yüksek cezayı alması için de tabii ki bu tepkiyi verecektir diyor ve bir başka haberimize geçiyoruz. Anadolu Yayıncılar Federasyonu Genel Başkanı Sinan Burhan otuzuncu yıl dönümünde Yeni Şafak gazetesini tebrik ediyoruz ifadesini kullanmış. Albayrak Medya Grubu bünyesinde yer alan Yeni Şafak gazetesi demokrasimiz ve insan hakları alanlarında anlamlı yayınlar yapmıştır. Basın camiamızda ilk basıldığı günden bu yana çok önemli bir yeri olan gazete toplumumuz tarafından yakından takip edilen yazarları ve yayınları ile büyük başarılara imza atmıştır. Yayın hayatına başladığı günden bu yana izlediği yayın politikası ile doğruları, gerçekleri yazmaktan asla geri durmayan, yerli ve milli duruşundan taviz vermeden tüm dünyada halkının yanında, haklının yanında, haksızın karşısında durarak okurlarının beğenisini kazanmıştır. Entelektüel çizgisiyle otuz yıldır basın sektöründe adından söz ettiren Yeni Şafak gazetesini, çalışanlarını ve yöneticilerini tebrik ediyor. Yayıncılık hayatında nice başarılı yıllar diliyoruz ifadesini kullanmış. Biz de Yeni Şafak gazetesine daha uzun yıllar basın sektörüne hizmet etmesi dileklerimizi iletiyor ve başarılarının devamını diliyoruz bu e, koca Çınar'ın diyor ve bir diğer haberimize geçiyorum. Evet, Fethiye'de ekmek yedi buçuk T L mi yoksa on T L mi? Fethiye'de bazı fırınlar ekmeğin gramajını elli gram arttırarak adet fiyatını da on T L'den satışa sunmaya başlamışlar. Yeni yılda bir yeni yılla birlikte e, bir zam da ekmeğe geldi. E, Fethiye'deki bazı fırınlar iki yüz gram ekmeği yedi buçuk T L'den satmaya devam ederken bazı fırınlarda ise iki yüz gramlık ekmeğin gramajını elli gram daha arttırarak iki yüz elli gramlık ekmeği on T L'ye çıkarmışlar. Ekmeğin adet fiyatını farklı market ve fırınlarda farklı ücretler olarak vatan gören vatandaşlar bu duruma tepki göstererek vatandaşı düşünen hiç yok. Herkes kendine göre gramajı ve fiyatı arttırıp indiriyor. Daha ekmeğe altı ay önce zam gelmişti. Bu neyin zammı anlamadık. Yetkililer ve ilgili S T K'lar derhal bu bozuk düzene el atmalı ifadelerinde bulunmuşlar sevgili izleyiciler. Evet, ekmek fiyatları çok önemli. Çünkü temel gıda ekmek olduğu için Buna bir el atılması gerekiyor ve bir diğer habere geçiyoruz sevgili seyirciler. Muğla'nın Bodrum ilçesinde emlak ve oto kiralama işiyle uğraşan Ümit Erol'un ormanda çuvalda cesedinin bulunmasına ilişkin yürütülen soruşturmada dördü tutuklu, sekiz sanık için iddianame hazırlandı. İddianamede Hasan Tahsin Akbal, Erol'un eski ortağı Fatma Nihal Akbal, Burak Aydoğan ve Gökhan İlkay hakkında ağırlaştırılmış müebbet delilleri gizleyip yok ettikleri ileri sürülen Aybars Talu, Erkan D, Sinan E ve Tevfik Bülent S'nin ise beş yıla kadar hapis cezası istendi. İddianamede Hasan Tahsin Akbal'ın öldürülen Ümit Erol ile münasebetinin annesi Fatma Nihal Akbal ile olan oto kiralama işindeki ortaklığından ileri geldiği, ortaklığın bozulmasından sonra da devam ettiği bildirildi. Burak Aydoğan'ın savcılıktaki beyanında Hasan Tahsin Akbal'ın annesinin parasını vermemesi nedeniyle Ümit Erol'a kin güttüğünü söylediğine e, iddianamede yer verildi. Hasan Tahsin Akbal'ın olay günü yirmi Haziran'da Ümit Erol'u annesinin ortağı olduğu oto kiralama şirketine çağır, çağırdığı ve güttüğü kan nedeniyle de içeceğine arkadaşı anestezi teknikeri olan Burak Aydoğan'dan temin ettiği ilaçları katarak etkisiz hale getirdiği belirtildi. Ardından da sonradan yanlarına gelen Aydoğan ile Erol'u otomobile taşıdıklarına da iddianamede yer verildi. Aydoğan'ın otomobilde Erol'un koluna uyku ilacı enjekte ederek kendisini savunmayacak hale gelmesini sağladığı vurgulandı. Evet, filmlere taş çıkaracak bir senaryo ile bu işi gerçekleştirmişler. Pes doğrusu diyoruz ve bir sonraki haberime geçiyorum. Evet, Topuz barajı Muğla'nın, kazanan Milas olsun. Evet, başarı Muğla'nın diyor Topuz, kazanan da Milas olsun diyor. Milas Belediye Başkan Adayı Fevzi Topuz, C H P ilçe binasında ilçe örgütü tarafından gerçekleştirilen geleneksel salı toplantısında konuşmuş. Topuz, bilgimiz, becerimiz ve tecrübemizle en kısa sürede nasıl çalışma yapılır, en kısa sürede bir iş nasıl bitirilir, bunun güzel örneklerini hep birlikte yaşayacağız. Başarı otuz bir Mart'ta olacaktır dedi. C H P Milas İlçe Başkanlığı'nın geleneksel salı toplantısı ilçe binasında gerçekleştirilmiş. İlçe binası balkonundan C H P'li üyelere ve vatandaşlara yönelik konuşma yapan Milas Belediye Başkan Adayı Fevzi Topuz, yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen ön seçim tam anlamıyla demokrasi şölenine dönüştüğünü belirterek tüm aday adaylarıyla birlikte otuz bir Mart seçimlerine hazırlıklarını e, hazırlanacaklarını vurgulamış. Evet, e, Sayın Topuz'a biz de başarılar diliyoruz. E, halk artık Milas'ta Cumhur İttifakı'nın adayını bekliyor. Cumhur İttifakı adayı kim olacak? Fevzi Topuz'un karşısında kim yarışacak? Artık bu merakla bekleniyor. E, kısa bir süre kaldığına e, biz inanıyoruz. Artık ada e, açıklanacak Cumhur İttifakı adayı. Bakalım Milas'ta seçimler nasıl gidecek ve nasıl sonuçlanacak? Çok merak konusu. Belki de Muğla'nın en merak edilen ilçelerinden bir tanesi de Milas sevgili izleyiciler. Evet, diğer haberimize geçecek olursak Ördeklerin Göçü ve Atatürk iki filmi öğrencilerle buluştu. Bodrum Belediyesi tarafından düzenlenen kurslarda eğitim alan öğrenciler için sinema günleri organize edilmiş. Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün organizasyonuyla kurs öğrencilerine ücretsiz sinema günleri düzenlendi. yirmi iki Ocak Pazartesi ve yirmi üç Ocak Salı günü Oasis Bodrum Sinemarin'de gerçekleşen sinema günlerinde öğrenciler eğlenceli ve kaliteli zaman geçirmişler. Ördeklerin Göçü ve Atatürk iki filmini izleyen yüz kırk öğrenci ara tatilde sinema keyfini doyasıya yaşamış. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras düzenlenen etkinlikle ilgili şunları ifade etmiş. Belediyemiz ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortak çalışmaları sonucunda eğitimde fırsat eşitliği sağlamak amacıyla öğrencilere ücretsiz kurslar veriyoruz. Eğitimin yanında çocuklarımızı sanatla buluşturmak adına etkinlikler düzenliyoruz. Bu kapsamda kurslardan yararlanan öğrencilerimize sinema günleri düzenledik. Belediye olarak eğitim alanındaki çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadesini kullanmış Sayın Ahmet Aras. Evet, son haberimiz de spordan. Deplasmanda üç puan Milas Belediyespor'un. Milas Belediyespor voleybol takımımız Alparslan Endüstri Erkekler Voleybol birinci Ligi on dördüncü hafta maçında deplasmanda karşılaştığı Kocaeli temsilcisi Gebze Belediye'yi mağlup etti. Temsilcimiz baştan sona üstün bir oyun sergilediği Gebze maçında on altı yirmi beş, yirmi bir yirmi beş ve yirmi dört yirmi altılık setlerle üç sıfırlık galibiyetle maçtan ayrılmış. Bu sonuçla A grubunda puanını otuz sekize yükselten Milas Belediyespor yenilmezlik serisini on üç maça on üç maça çıkardı deniyor ve biz de voleybol takımımıza bir daha sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. Spora her zaman destek veriyoruz, sporcuya destek veriyoruz. Başarıları gerçekten bizi gururlandırıyor. Hangi takımımız olursa olsun şunu ifade etmek istiyoruz ki spor, dostluk, sevgi, barışı ifade ediyor. Onun için O yenilmiş, o galip gelmiş, berabere kalmışlar. Bunlar çok daha önemli değil. Bizim için önemli olan sahadaki dostluk, fair play ve sahadaki güzel hareketler ve tabii ki bunların dışında da Avrupa'da gelen başarılar bizi çok ilgilendiriyor ve gururlandırıyor sevgili izleyiciler diyor ve bir programın da sonuna geldiğimizi ifade etmek istiyorum. Haberiniz olsun programında sizlerle birlikteydik. Sizler için seçtiğimiz haberleri sizlerle değerlendirdik. Sizlerden mesajlarınızı bekliyoruz, haberlerinizi bekliyoruz. Bize lütfen ulaşın, WhatsApp ihbar hattımızdan ulaşın ve haber niteliğindeki her türlü videoyu veya görseli bize ulaştırın, haber metinlerini ulaştırın, sıkıntılarınızı bize yazın, biz de buradan sizin sesiniz olalım diyoruz ve haber programımızı burada nihayetlendiriyoruz. Haberiniz olsun programından sizlere, hepinize sevgi, saygı, mutluluklar diliyor. Huzur dolu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum ve hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.